Merhaba Aylin.
Merhaba Emine.
Bugün seninle teknik direktör sözlerini devam ettirme ya da teknik direktörün adını bilme oynayacağız. Hazırsan başlıyoruz.
Başlayalım.
Sistemin ağzını kapatmaya çalışacak kişi ben olacağım.
Hiçbir şey çağrıştırmadı bu söz şu an.
Ben Türkçesini söyledim. İngilizce aslında.
He.
Aa, bu o zaman şeydir.
Direkt bence sistemden.
Yeni ya Mourinho.
Hı.
Mourinho.
<laughs> Bunları açtım yani. Neler gördüm. Ne sevgiler gördüm.
Devamını getiremem de.
Ne ihanetler gördüm. Çok büyük ihanet yok, e, değil.
Teknik direktör mü bu kişi?
Başkanlardan.
Hmm, Aziz Yıldırım'dır.
Evet. <laughs> İhanet deyince.
İhanet falan çünkü o şey seçim dönemleri falan.
Ama bilinsin ki artık kimsenin ne yanındayım.
Ne de arkasında.
Yeni nesil biri mi? Değildir. Eskidir. Ersun Yanal diye isim geliyor benim hep.
İpucu vereyim mi?
Evet.
Selam sana imparator.
<laughs> Daha ne olsun.
Fatih Terim şey mi?
Evet. <laughs> Teşekkürler.
<laughs> Ayetlerde hiç böyle bir şeye denk gelmemiştimdir ama.
<laughs>